Siyonizm belası büyük tehlikedir 4. Sevgili izleyiciler, sohbet serimiz devam ediyor. Ne diyoruz? Siyonizm belası büyük bir tehlikedir. Hem de acımasız ve sapkındır. Ki hali hazırda Filistin ve Gazze üzerinde yürüttüğü soykırıma dair saldırılar bunun en sıcak ifşasıdır. Büyük bir tefrika ruhuna sahiptir Siyonizm. Yer küresini ve insanlığı hızla felaketler zinciriyle birbirine kırdırmak istiyor. Günlerdir Siyonizmin temel hedefini ve bu hedefe ulaşmada odaklandığı İslam dünyasıyla alakalı sohbet geliştiriyoruz. Dilimizin döndüğü, hafsalamızın aldığı, tarihten ve eldeki belge ve bilgilerin ışığında Siyonizmin caniliğinden söz ederken İslam dünyasının da içerisinde bulunduğu tefrikaya dikkat çekiyorum. Öyle inanıyorum ki buradan dile getirdiğimiz hakikatler herkes için ve özellikle siz değerli izleyicilerimiz için Siyonizmi tanıma açısından büyük bir meşaledir. Dileğimiz ve temennimiz de odur ki ne mutlu o kimseye ki bu sapkın ve vahşi karaktere sahip Siyonizmi tanıyabilsin. Onun ne kadar tehlikeli olduğunu öğrenebilsin. Yoksa, evet yoksa her şey lafızda kalır, mana teşkil etmez. Derine inmek, içini araştırmak lazım. Nasıl oluyor da bugün bir avuç Yahudi İslam dünyasının başına bela kesilebiliyor, dünyanın gözü önünde İslam coğrafyasında Müslümanları katledebiliyor. Çoluk, çocuk, bebek, yaşlı dinlemeden soykırımdan geçiriyor. Zorbaca, canice, vahşice kendine göre vaat edilmiş topraklar dediği arz-ı mevut noktasında İslam topraklarını istiyor ve bunu akılları sıra kendilerince kaleme alınan uyduruk kitaplara bağlayarak yapıyorlar. Kaldı ki bu topraklar Anadolu toprakları, İran'a kadar uzanıyor. Siyonist İsrail'in hedefinde sadece Filistin ya da Gazze yok. Onların ana stratejileri, tek gaye ve amaçları bütün İslam dünyasını vesayet altına almak, hakim olmaktır. Nitekim Orta Doğu'daki mevcut kargaşa ortamından yararlanıp fırsatçılıkla Kudüs davasını oldu bittiye getirip ele geçirmek istiyor. Sahnede olan salt İsrail değil, küresel bir Siyonizm gücü söz konusu. O güç çok denklemli komplo teorileriyle bugün İslam ümmeti ve Filistin davası aleyhinde kara ve tehlikeli propagandalarda bulunuyor. Tehdit ve tehlike büyük. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Filistin'le alakalı katıldığı tüm zirvelerde buna dikkat çekiyor. Ki dün de 7.si düzenlenen TRT World Forum 2023'te konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, küresel medyanın algı operasyonuna değinirken şöyle dedi. Küresel medya kartelleri Gazze'deki vahşeti gözlerden kaçırmaya, Hamas bahanesiyle gazeteci katliamını meşrulaştırmaya çalışmaktadır. Hal bu iken ne yazık kimi Müslüman ülkelerin liderlerinin tefrika tellallığına soyunduğunu görüyoruz. Hele ki İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kuruluş amacının temel felsefelerinden biri olan Filistin halkının meşru tüm haklarının geri alınması yerine işgalci Siyonist İsrail'le uzlaşmasını istiyor. Hali vaziyet esef verici.
Demem o ki Siyonizmin İslam'la hasımlığı bugün değil, asırlardır süre gelmektedir. Ama en sıcak hadiseler zinciri 72 yıl önce başladı. İsrailliler Filistin topraklarına ilk gelişleriyle birlikte işgal başladı. İşte Filistin'in 1950'lerdeki haritasıyla bugünkü İsrail'in haritasına bakın. Kim işgalci, kim yerleşimci, kim bu toprakların asil sahipleri görülür. Siyonizmin ve Batı'nın zulmünün artık farkına varmamız lazım. Cihat ruhunu yeniden diriliş adına harekete geçirmek gerekir. Tüm İslam dünyası bu ruhla ayağa kalkmalı. Batı ve Siyonizm uzlaşma, barışçıl söylem ve eylemlerle yola gelmediği gibi önem ve anlamda vermez. Ki bu tarih sayfalarında sabittir. Onlar ancak ve ancak güçten anlarlar. Bunun için de İslam Birliği kurulması lazım. İslam ülkeleri kendi aralarındaki sorunları kendileri kardeşlik ruhuyla çözüme kavuşturması gerekir. Ne diyoruz? İslam bir ilimdir, bilimdir, yaşamdır, dünyadır, ahirettir. Hak, hukuk, adalet, eşitlik ve özgürlük meşalesine sahiptir. Dili, ırkı, rengi gözetmiyor, insanı insani kimlikle öne çıkarıyor. İslam ne diyorsa ona göre hareket etmemiz lazım. Batı'nın söylem ve eylemine, istemine göre değil. Zira ayet-i kerimede İslam ümmetine şu emri veriyor. Ve cahidü bi emvalikum ve enfisukum fi sebilillah. Yani mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda cihad edin. Bu hakikat ve haykırış, bu uyarı varken, peki İslam dünyasında bu ruhu, bu cihat şiarını taşıyan var mı? Var diyen biri gelsin. Ama yok. O zaman madem ki Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor, İslam dünyası neden bu emri kulak arkası ediyor? Neden İslam davasının arasına tefrika koyuyor? İşte Siyonizmin üstünlük taslamasındaki ana neden de budur. İslam dünyasının maneviyatı terk edip maddiyatın esiri haline gelmesinin fırsatıyla büyüyor, semizleniyor. Ne diyoruz? Küfür tek millettir. Öyleyse Kur'an-ı Kerim küfre ve şirke dair neyi emrediyorsa o emri yerine getirmemiz gerekir. Cihatsa cihat olmalı. İster malla, ister canla olmalı. Müslümanların bireyinden ailesine, ailesinden toplumuna kadar devletine, devletlerinde İslam devletleriyle bir ve iri olarak bunu uygulaması ve yapması gerekiyor. İslam'ın ana ruhu bunu gerektiriyor. İslam'ın ana ruhunu taşıyan bir milletin Kur'an'ın tüm hükümlerine bağlı kalması şarttır. Sadece mezarlıklarda Kur'an'ı okumak veyahut ölülere sevabını göndermekle ne Müslümanlık olur ne de İslam bayrağı dalgalandırılabilir. Bugün İslam dünyasının tüm ülkelerinde durum böyledir. Bir avuç Siyonist Yahudi bugün İslam dünyasını adeta dize getirmiştir ve vampir gibi Müslümanların kanını emiyor. İslam dünyası ve Müslümanların içerisine düştükleri gaflet ve delalet çukurundan çıkmaları gerekiyor. Nitekim Üstad Bediüzzaman Hazretleri 100 yıl önce İslam dünyasına böyle haykırmıştı.
Ey alemi İslam, uyan, Kur'an'a sarıl diye. Bu çağrısını her fırsatta buraya alıp sizlere aktarıyorum. Çünkü dersi ibret almamız gereken çağdayız. İşte Üstad o vecize sözünün ardından şöyle haykırıyor. Ey alemi İslam, uyan, Kur'an'a sarıl, İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığınla müteveccih ol. Ve ey Kur'an'a 1000 yıllık tarihinin şehadetiyle hadim olan ve İslamiyet nurunun zemin yüzünde naşiri bulunan yüksek ecdadın evladı, Kur'an'a yönel ve onu anlamaya, okumaya ve onu anlatacak, onun bu zamanda bir mucize-i manevisi olan nur risalelerini mütalaa etmeye çalış. Lisanın, Kur'an'ın ayetlerini aleme duyururken hal ve etvar ve ahlakında onun manasını neşretsin. Lisan-ı haline de Kur'an'ı oku. O zaman sen dünyanın efendisi, alemin reisi ve insaniyetin vasıta-i saadeti olursun. Demek ki İslam dünyası olarak, Müslümanlar olarak uyanık kalmamız lazım. Müteyakkız olmamız gerekir. Kur'an-ı Kerim'in tüm hükümlerine bağlı kalmamız gerekiyor. Bu itibarla diyoruz ki Üstad Bediüzzaman'ın uyarılarına çok dikkat edelim ve yaşayalım. İslam dünyasının tüm devletleri Risale-i Nur külliyatıyla tanışmalı, okumalı, oradan feyz alarak cihat ruhunu dirilişe geçirmelidir. En derin saygı ve sevgilerimle.